Ya sana kaç kere dedim bunları buraya koyma diye ya.
Ne yapıyorsun ya? Üf. Yattığı yerden yemek yerden bana neler neler diye. Ya buraların hali ne böyle?
Bu ne gürültü lan? Bu ne lan ahıra dönmüş? Ha? Açın şu kapıyı pencereyi açın havalansın hadi.
Öf. Ne bu be? Köpek bağlasan durmaz.
Vallahi haklıymış eşleriniz ha. Nimet ulan nimet o kızlar size. Şu hale bakın ya.
Öyle demeyeydin iyiydi ya.
Ne diyeydim peki ha? Ne diyeydim peki? Ağaç kovuğundan mı çıktınız siz?
Ya hep bunun yüzünden Kurban Baba insan yattığı yerde yemek yer mi ya?
Ula sana ne demeli? Ben tek başıma mı kalıyorum burada?
Tamam. Tamam. Tamam kesin. Çabuk toparlanın, kapıyı pencereyi açın havalansın. Cezayir görmesin bak fena olur.
Lan bu don ne lan burada?
Kuzen, mahrem var ya.
Belli var, belli.
Tamam, tamam Ateş tamam hadi. Görmesin Cezayir. Çabuk toparlan.
Ne oluyor lan burada?
Hı?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Maymun kafesi mi lan burası? Siz nasıl yaşadınız lan burada böyle? İyi bunlar birbirini yememiş. Lan acil burayı toplayıp odama gelin çabuk. Çabuk.
Geliyoruz.
Tamam dayı. Topla topla poşet moşet ayarla.
Kuzen, tamam eğlendik daha.
Tamam dayı. Çabuk, çabuk.
Tamam Kurban Baba kusurumuza bakma ya.
Gel.
Dayı.
Gelin lan. Pejmurde herifler.
Dayı hep bunun yüzünden ya. İnsan yaşadığı yerde yemek yer mi?
O da donunu sandalyeye asmış dayı ya.
Ali.
Lan başlatmayın şimdi donunuzdan, çorabınızdan. La eşek kadar adam oldunuz oğlum. La siz nerede büyüdünüz lan? Ha? Ya da hiç büyümeyecek misiniz siz?
Affet bizi dayı.
Çok pişmanız dayı.
Ben affetsem ne olur, affetmesem ne olur? Önemli olan karılarınızın affetmesi. Lan hiç aklınıza gelmiyor mu? Bu karılarımız bizim ne yapıyor? Ne haldeler? Üzgünler mi? Nedir, ne değildir?
Havaya bir şey mi oldu dayı bebek?
Ha şimdi mi geldi aklına? Bebeğin için kaygılanmak şimdi mi geldi lan aklına? He? İyiler. Gayet iyiler.
Ama sizin yüzünüzden mutsuzlar.
Ne edelim dayı, yüzlerini göremiyoruz.
Eyvallah, Dursun haklıdır dayı.
Emek vereceksiniz oğlum, emek. Çaba göstereceksiniz, ilgileneceksiniz. Bunları ben mi öğreteceğim size? Silah deyin, mermi deyin, tüfek deyin, ben anlatayım. Ama bu... Tamam ulan. Onu da ben halledeyim peki. İyi dinleyin şimdi beni, geri zekalılar.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.